Alabileceğimiz bir mal yok şu anda. Bir tavuk veyahut da bir horoz alır keseriz inşallah. Eğer hocalar da ona da bir fetva verirse bu işin çözümünü bulmuş olur emekliler.
Vallahi şu an için param olursa alırım. Param olmazsa beklerim yani, ne yapayım?
Daha önce kesebiliyor muydunuz?
Vallahi önce zor. Kessem de zor.
Ne yapacağım bu sene?
Bu sene vallahi bilmiyorum, hayırlısı. Emeklinin maaşı günlük 500 liraya geliyor. 500 lira da satan iki çeşit mal aldım mı bitiyor. Yahut da bir Adana kebabı yedin mi o 500'e de gidiyor yani. Böyle olursa işte alması da zor yani.
Alabilecek misiniz?
Biz ancak rüyamızda alırız arkadaş kurbanlığı. Nerede alak biz kurbanlığı?
Nerede alır?
Ancak bir bacağını alırız anca. Anca biz kurbanlığı rüyamızda alırız. Emekli maaşları alamak yine. Ancak bir bacağını alırız sadece.
Kurban bayramı geliyor. Kurbanlık alabilir.
Kurbanlık yok.
Alamaz mısınız?
Alamak.
Yetiyor mu maaşınız?
Nerede yetecek 10 lira, 14 lira?
Ne yapacağım bu sene kurban bayramında?
Ne yapacaksın?
Komşulardan gelene bak. <laughs> Gelene bak.
Gelen olursa olur, olmazsa oradan komşudan kapıyı örtüp duruyorsun içeride.
Kurban bayramı geliyor. Alabilecek misiniz?
Vallahi bu gidiş şartları da zor yani almamız. Aha görüyorum 1 kilo patlıcan alabildim anca. Daha başka almadım. Yapacak bir şey yok. İnşallah aylıkları güzel bir şey yaparlar yani. Bu gidişle durumlarımız iyi değil.
Ne yapacaksın yani bu sene?
Ne yapacak? Komşulardan bir pay verirlerse bekleyecek. Yapacak bir şey yok.